Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bağcılar Belediyesi Bilgi Evleri öğretmenlerinden Şeyma Çelik. Bugün sizlere Oğuz Kağan Destanı'nı anlatacağım. İyi seyirler. Tarihte Asya milletlerini tek çatı altında toplayan ilk hükümdar olan Metehan, Büyük Hun Devleti kurucusu olan Teoman'ın oğludur. Yaşamı boyunca Büyük Okyanus'tan Hazar'a, Keşmir'den Kuzey Sibirya'ya kadar uzanan büyük bir devlet kurmuştur. Hunlar biz Türklerin tarih sahnesindeki ilk topluluklarından biridir. Uzun yıllar boyunca Çin'i tehdit etmiş, çok geniş bir coğrafyaya hükmetmiş ve bütün Türk boylarını tek bayrak altında toplamışlardır. Türk askerinin yiğitliğe, nişancılığa ve üstün askeri meziyetlere ihtiyacı yoktu. Zaten doğuştan asker ve nişancıydılar. Disiplinin bir ordu için yiğitlikten de üstün olduğunu anlayan Metehan tarafından var olan bu meziyetlere disiplin de eklenerek tarihin en düzenli ordusu oluşturuldu. Askerlerine öylesine bir ruh aşılamıştı ki ne buyruk verse körü körüne yapılıyordu. Osmanlı tarihçileri tarafından Oğuz Han olarak adlandırılan Metehan, Büyük Türk Destanı Oğuz Kağan'a ilham veren kişidir. Oğuz Kağan Destanı'nda anlatılanlar Metehan'ın yaşam öyküsüdür. Ne yazık ki Orta Asya Türk tarihi hakkında Türklere ait yazılı kaynak olmadığı veya henüz bulunmadığı için Metehan ile ilgili bilgilere dönemin Çin kaynaklarından ulaşılmaktadır. Metehan'ın tahta çıkış şekli şu şekilde gerçekleşmiştir. Teoman oğlu Mete'yi bertaraf etmek için karısının da baskısıyla bir plan hazırlamıştı. Önce Mete'yi Yuçi kabilesine anlaşmaya garanti olarak esir verdi. Fakat hemen ardından Yuçilere savaş açtı. Bu göz göre göre Mete'yi ateşe atmak demekti. Kaynaklarda anlatılanlara göre Mete, kabilenin en iyi atlarından birisini çalarak kaçmayı başardı. Ülkesine geri döndüğünde ise Teoman oğlunun bu ateş çemberinden kurtulmasına çok şaşırmıştı. Teoman oğlunun hayatta kalmasına ödül olarak Mete'ye on bin kişilik bir okçu sınıfının idaresini verdi. Mete emrindeki bu askerleri çok iyi bir şekilde yetiştirmekteydi. Kendi icadı olan ıslıklı okunu nereye atarsa askerler tereddütsüz bir biçimde oraya yay çekmek zorundaydılar. Mete sadakati test etmek için önce en sevdiği atına, sonra kendi hanımına ok attı. Emre itaatte tereddüt edip yayını çekmeyen askerlerin hepsini öldürdü. Böylece Mete kendisine sonsuz sadık bir ordu yetiştirmekteydi.
Artık Mete'nin ordusu her şey için hazırdı. Milattan önce iki yüz dokuz tarihine gelindiğinde ise beklenilen an gelmişti. Mete emrindeki askerler vasıtasıyla önce Teoman'ı, ardından da babasının takipçisi olan devlet adamlarını bir bir öldürttü. Bu kanlı mücadele sonunda Mete, han olarak yönetimin başına geçti. Bir baba ve oğlunu kanlı mücadelesine tanık olunmuştu. Fakat bu devletin geleceği için gerekliydi ve Hunlar bu tarihten sonra en parlak dönemini yaşayacaklardı. Mete Han'ın doğumundan itibaren tüm hayatının hükümdar oluş hikayesinin, yaptığı bütün cenklerin ve ölmeden evvel oğulları arasında devlet topraklarını paylaştırmasının konu alındığı Oğuz Kağan Destanı, tabii ki tüm destanlar gibi pek çok mitolojik ve doğaüstü olaylarla süslenmiş bir anlatıma sahiptir. Bu destanda Oğuz Kağan'ın doğumu şu sözlerle anlatılmıştır. Ay Kağan'ın yüzü gök, ağzı ateş, gözleri ela, saçları ve kaşları kara, perilerden daha güzel bir erkek evladı oldu. Bu çocuk annesinden ilk sütü emdikten sonra çiğ et, çorba ve şarap istedi. kırk gün sonra büyüdü ve yürüdü. Bu anlatımda görüldüğü üzere Oğuz Kağan yani Mete Han adeta doğaüstü bir varlık olarak tasvir edilmişti. Aslında bu anlatımda onun doğuştan müthiş bir savaşçı olduğu ve çok kısa bir sürede olgunluk çağına eriştiği vurgulanmak istenmektedir. Destanın devamında Ötüken Ormanı'nda tüm Türklere korku salan bir gergedanın varlığından bahsedilir ki Oğuz Kağan bu gergedanla tek başına savaşmış ve onu öldürmeyi başararak Türk obasını büyük bir kahraman olarak anılır olmuştu. Sonrasında Oğuz Kağan ava çıktığı başka bir gün bir göl ortasındaki ağaç kabuğunda yine bambaşka güzellikte bir kız görmüş, onunla da evlenmiş ve ondan da Gök, Dağ ve Deniz adlı üç oğlu olmuştur. Burada görüldüğü gibi çocuklara doğadan isimler verme geleneği Oğuz Kağan Destanı'nda da kendisini bir kez daha göstermektedir. Girdiği her savaşı kazanan, bozkurtların kendisine rehberlik ettiği Oğuz Kağan, bir gün veziri Uluğ Bey'in rüyasında bir altın yay ve üç ok görmesi üzerine devletini oğulları arasında paylaştırmaya karar vermiş ve buradan da anlaşılacağı üzere her işini gök tanrının muradı doğrultusunda yapmıştır. İşte bundan dolayıdır ki Oğuz Kağan, ben Tanrı'ya verdiğim sözü tuttum demiştir. Efsaneler zaman zaman içlerinde bazı doğaüstü olaylar, mitolojik unsurlar barındırsalar da hiç şüphesiz maziyi anlama ve ecdadını tanıma konusunda çok önemli bir yere sahiptirler. Çocuklarımıza hiçbir milli his taşımayan masallar anlatmaktansa gelin atalarımızın büyük Türk destanlarını anlatalım. Onlardan ders çıkaralım. Evet arkadaşlar, bugünkü tarih sohbetimiz bu şekildeydi. Oğuz Kağan'ı yani Metehan'ı tanımış olduk. Bir başka tarih sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.